Herkese merhaba. Motorumuz Spart 250 çalışmama arızasıyla geldi. Enjeksiyon açmadığını gördük. Daha sonra kabloları inceledik. Enjeksiyon soketinin girişleri kırılmış. Şu şekilde göstereyim. Enjeksiyon açmadığı için de çalışmadı. Ateşleme bobini yanlış takılmış. Farklı bir bobin çıktı. Bu da scooter karbüratörlü bobini takılmış. Önce böyle bir cihazla kontrolümüzü yaptık. Bu şekilde. Daha sonra ölçüm cihazıyla enjeksiyona gelen elektriği baştan sona kontrol ettik ve sorunun sokette olduğunu gördük.